Hani demişti onlardan bir topluluk: “Niçin öğüt veriyorsunuz Allah'ın yok edeceği veya şiddetli bir azapla azap edeceği bir halka?” Dediler: “Bir mazeret olsun Tanrınıza ve bakarsın belki de dikkate alırlar diye”. Unutunca onlar hatırlatılanı, kurtardık biz de kötülükten alıkoyanları, yakaladık zalim olanları çetin bir azapla, yoldan çıkmaları dolayısıyla. Vazgeçmeyince kendilerine yasak edilen şeylerden, buyurduk hepsine: “Olun aşağılık maymunlar” diye. Hani Tanrın ilan etmişti: “Göndereceğim mutlaka ta kıyamete kadar onlara bir takım kimseleri ki onlar tattıracaklar bunlara azabın en kötüsünü. Senin Tanrındır çünkü en hızlı cezalandıran, bununla birlikte O'dur elbette bağışlayan, merhametli olan. Ayırdık onları arzda çeşitli topluluklara. Onların bir kısmı yapanlardır yararlı işler, bir kısmı da bunların dışında ve denedik onları iyiliklerle ve kötülüklerle, belki dönerler diye. Derken ardıl oldu onlardan sonra bir nesil. Varis oldular kitaba ama geçiciliklerini alıyorlar şu aşağılık dünyanın da. Sonra diyorlar: “Biz bağışlanacağız nasılsa.” Geçici bir dünyalık gelse onlara hemen sarılıyorlar ona. Oysa alınmadı mı onlardan kitabın sözleşmesi? Söylesinler diye Allah'a karşı sadece hakkı. Ayrıca görmediler mi dersini kitapta bulunanların? Ahiret yurdu hayırlıdır daha saygılı olanlara. Akıllanmayacak mısınız hala? Gelince kitaba sımsıkı sarılanlara ve namazı kılanlara, biz yok etmeyiz asla erdemli işler yapanların mükafatlarını da.